Eko Analiz'den merhaba. Her cuma olduğu gibi karşınızdayız. Ben Engin Tatlıbal ve gazeteci arkadaşım Sinan Doğan. Sinan merhaba tekrar.
Merhabalar.
Ee, aslında çok yoğun e, olmayan bir haftayı geride bıraktık. İzmir özelinde söylüyorum bunu. Ee, Türkiye gündemi çok yoğun ama biz e, yine İzmir'den gideceğiz bu hafta. En azından başlangıç için. Ee, İzmir'de e, C H P içerisinde e, bazı tartışmalara yol açan e, çarşamba günü özellikle bir konu oldu. İnciraltı'nın imara açılması konusu. Balçova Belediye Başkanı gündemde, T M O B gündemde ve e, belki e, az rastlanan bir şekilde C H P ve e, Türkiye Mimar Mühendis Odaları Birliği arasında bir sürtüşme çıktı. E, çok fazla örneğini ne şahit olduğumuzu hatırlamıyorum ben bunun. Konunun bağlamını, kapsamını bir anlatır mısın seyircilerimiz için? Ne oluyor İnciraltı'nda? Kim neye, neden itiraz ediyor şu anda?
Evet. Ee, İnciraltı aslında sen e, İzmir'den bahsedeceğiz dedin ama şu İzmir'de yaşadığımız aslında Türkiye'nin her yerinde yaşanan e, ulusal boyutta sürekli şahit olduğumuz e, güncel ve e, Türkiye için çok önemli bir konu. Yani imar rantları. Yani bugün imar rantlarını konuşacağız. E, evet.
Yani İnciraltı özelinde aslında e, konu bu.
Yani dinleyicilerimiz, tabii dinleyicilerimiz şunu e, söyleyebilir. Yani e, rant kötü bir şey mi? Rant elbette kötü bir şey değil. Yani her işte bir rant vardır. İnsanlar bir şey alır, bir şey satar. Bunun karşılığında e, bir yatırım yapar, bir şey kazanmak ister.
Kelime, ke-, kelime ama öyle e, artık e, kulağa geliyor.
Evet.
Rant deyince kötü bir şeymiş gibi hani e, moda tabirle sound ediyor kulağa.
Evet.
Ama hani rantın kelime anlamı bu değil. Hani rant, ö-, örneğin burada bir e, YouTube'a bir televizyon, e, bir e, program yaparken de bunun bir rantı var.
Tabii.
E, ya da bir e, köşe başında gevrek satan bir gevrekçi de o, o işten bir rant elde ediyor. Yani rant e, öyle bir kavramsallaşmış ki kulağa olumsuz yansıyor, yankılanıyor.
Doğru. Ee, burada sorun e, rantın nasıl elde edildiği. Yani e, toplumun lehine ya da bireysel bir kazanç olarak mı, yoksa toplumun aleyhine şekilde, yani e, kent dokusu, doğa, çevre, e, su kaynakları yok edilerek mi?
Hı.
E, geçen programda burada Çeşme e, turizm projesini ve bunun getireceği sakıncaları, aynı zamanda e, iktidarın e, ısrarla e, yapacağız diye e, hala savunduğu Kanal İstanbul'un getireceği tehlikeleri konuşmuşken bu da üzerine e, İnciraltı'nın e, imar planları e, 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 imara açılması bu da üzerine geldi. Şimdi e, AK Parti e, İzmir Milletvekili Sayın Mahmut Atilla Kaya bir müjde olarak bu projeyi e, bir sosyal medya paylaşımı ve basın bülteniyle duyurdu. Ankara'da e, İnciraltı'nın e, tercihli kullanım alanı olarak planlandığını ve e, diğer e, işte teknik planlarında, e, diğer ölçek planlarında en kısa sürede yapılacağını e, bir müjde olarak verdi. Hemen e, pası alan, e, daha doğrusu e, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı e, Sayın Cemil Tugay tarafından bu iş için görevlendirilen Balçova Belediye Başkanı, ki İnciraltı Balçova sınırlarında, e, bu e, pası aldı ve bunu bir e, müjde olarak kendisi de e, kamuoyuna tekrar duyurdu. Arkasından T M O B, e, Türk Mimar ve Mühendisler Odaları Birliği e, bir açıklama yaptı. Yani tarım alanı olan, e, doğal e, yeşil alan olan e, İnciraltı'nın imara açılmasına karşı e, tepki gösterdi ve Onur Yiğit'i, e, Balçova Belediye Başkanı'nı e, parti ilkelerine ihanetle suçladı. Hemen arkasından e, C H P'li belediye başkanları düğmeye basılmış gibi e, Balçova Belediye Başkanı'na destek mesajları yayınladı. E, e, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı ise e, daha temkinli yaklaşıyor anlaşılan. E, e, basına yaptığı açıklamalara göre e, planları inceleyeceklerini, yani baştan rezerv koymayacaklarını, engel e, ya da kabul et, e, yani sonuçta o da olumlu bir açıdan değerlendiriyor.
Hı hı.
E, şöyle bir kamuoyunda şöyle bir şey yaratılmış oldu. Bir sorun vardı, kangrenleşmiş bir sorun vardı on yıllardır. Bu sorun e, bu imar planlarıyla, yani buranın imara açılmasıyla çözülmüş oldu. Şimdi e, kamuoyunda buna ikna etmeye çalış, çalışılıyor. Dolayısıyla e, T M O B'un, yani mimar ve mühendislerin çıkışı e, tepkiyle karşılanıyor. Halbuki e, tarih göstermiştir ki şu kentin son e, en azından yirmi otuz yıllık tarihi şunu göstermiştir ki mimar ve mühendislerin e, bu şeyin, e, ülkenin, bu şehrin vicdanı, hani e, istemezlikçi, diye kaba bir tabirle nitelendirilen bu insanlar aslında kentin muhafızları. Yani, e, dolayısıyla e, elbette yanlış görüşleri, eksik görüşleri, hatalı görüşleri olabilir mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Olabilir. Ama e, yani e, bu kadar imar talanının yaşandığı bir dönemde e, onların çıkışına kulak vermemiz gerekiyor. Futur Park'tan tutun başka şey e, şekillere kadar, başka projelere kadar birçok alanda haklı çıktılar.
Yani
Genel olarak e, bunu söyleyebiliriz.
Yani Expo'dan beri aslında İnciraltı'nın imara açılması gündemdeydi. Zaten Expo ile ilgili de e, en temel, en kritik, e, belki o dönem e, çok fazla gündeme e, yeterince diyeyim gelmeyen bir unsurdu bu. Kazandık diyelim ki Expo'yu. Hadi bakalım e, nasıl olacak burada bu iş noktasına gelecekti.
Evet.
Kaybettik. Öyle bir şey gündeme gelmedi. Yani İnciraltı gibi alanlar e, kentler için oldukça önemli alanlar. Yani İnciraltı'nda e, ben şahsen de e, ailemle çok fazla vakit geçiren bir insanım. Şu anki haliyle de aslında İnciraltı amaca hizmet eden bir noktada değil. Ama bu önerilen imar çerçevesi tamamen, yani sadece İnciraltı'nın değil belki kente de büyük bir yara açacak bir düzenleme gibi geliyor bana. Hani e, T M O B'un da e, itirazları bu yönde. Yani tabii e, enteresan bir şekilde Onur Yiğit'in e, bunu kucaklaması, bu olayı çok ilginç bir durum ve daha sonra C H P'li diğer belediye başkanlarının da dediğin gibi destek vermesi e, alışılmış bir durum değil. En azından İzmir'deki yerel yönetimlerin e, bugüne kadarki C H P'li yerel yönetimlerin duruşları, tavırları düşünüldüğünde e, biraz tuhaf e, kulağa geliyor gerçekten bu. Tabii enteresan bir nokta daha, e, Onur Yiğit'in e, buradaki duruşuna T M O B parti ilkelerine ihanet ya da aykırı diyor ama Atilla Kaya'nın bu imar planını önermesine parti ilkelerine aykırı, ihanet demiyor. Çünkü o parti ilkeleri öyle.
Evet.
<laughs> Biraz, yani değil mi?
Yani aslında e, AK Parti milletvekili bir bomba atmış oldu C H P'ye.
<laughs> Yani, yani bombayı atana, e, bombayı atana değil de e, o bombayı hey yaşasın bomba geliyor diye e, tutana birazcık tepki. Hani e, aslında doğru ve yerinde bir tepki ama e, planın kendisinden ziyade e, C H P'nin tartışıldığını görüyorum ben iki gündür, üç gündür.
Evet.
E, yine böyle bir e, asıl konuyu atlıyormuşuz gibi geliyor bana. E, bilmiyorum.
Asıl konu belki evet burada bir siyasi bir e, değerlendirme yapmak gerekirse e, şöyle bir durum var.
Evet, siya- siyasi bir değerlendirmeye dönüştü bu. Hı hı.
Yani C H P uzun bir süredir bir dönüşüm yaşadı. C H P artık e, Ecevit'in ortanın solu ya da işte Çağdaş Sosyal Demokrat Parti o vizyonuna doğru ilerlemesi,
Ya da böyle Deniz Baykal böyle senin ya da benim oturduğum gibi otururken Onur Kumbaracıbaşılar, Hikmet Çetinler etrafında ayakta duran yeni sol, yeni sosyal demokrasi gibi.
evet, yeni, yeni sol gibi tuhaf e, derken, evet.
O niye oldu zaten o dönem onu da bilmiyorum.
Yani C H P aslında burada ideolojik bir sıkıntı içerisinde. Yani geçmişte e, seksenli özellikle on iki Eylül darbesinden sonra C H P'yi sol besledi. C H P'nin solundaki kadrolar C H P'ye katılarak bir tür partiye dinamizm kazandırdı. Ama sonrasında bu kaynak akışı kesildi. Çünkü sol kurudu bu ülkede. Ee, en sonunda e, C H P hani Müteahhitler Partisi'ne dönüştü. Şimdi bakın, yani bu rantın arkasında ideolojik bir şey var. Yani bu rant imar tartışmalarının, inciraltı tartışmalarının e, ötesinde ideolojik bir saik var. E, bir inşaatçı arkadaşım şunu diyor dedi geçen günlerde konuşmamızda. E, imar için C H P'li herhangi bir belediyeye gidin, hiçbir zorluk çıkartmadan istediğinizi alırsınız dedi. Burada e, C H P'nin e, eğer on dokuz Mart Sayın Ekrem İmamoğlu'nun e, gözaltına alınıp tutuklanmasından sonraki başlayan süreçte C H P sokak hareketleriyle rüştünü ispatladı. E, muhalefet partisi olduğunu ve iktidara aday bir parti olduğunu gösterdi. Oy oranları da e, kamuoyu araştırmalarına göre yükseldi. Bu fırsat heba edilmemeli. Yani C H P'li e, belediye başkanları e, onun bunun rantına ya da aman Ankara e, hükümete gideceğine rant e, bizde kalsın, biz imar planlarını yapalım, biz buralardan para kazanalım, biz e, kasamızı dolduralım diye düşünmemeli. E, C H P'li belediyelerin e, örnek bir belediyecilik yapması için kenti koruması gerekiyor. Yani kentin doğasını, doğal kaynaklarını, tarım alanlarını, sulak alanlarını, su kaynaklarını koruması gerekiyor.
Peki sana bir soru. Saraçhane'deki yüz binler C H P'nin bir müteahhitler partisi haline geldiğinin ne kadar farkında?
Ee, sanıyorum e, bir kısım farkındadır. E, farkında olmayanlar da şu İzmir'deki tartışmalara bakarlarsa e, ne hale gelindiğini göreceklerdir. Burada komik olan şu Engin. E, yani mağdur, inciraltı mağdurları. Yani şimdi bir sorun yaratıyorsunuz e, ya da olmayan bir sorundan bir mağduriyet yaratıyorsunuz. E, hani bu Cumhurbaşkanı'nın sürekli mağduru oynaması gibi.
Ya bu biraz şuna benzemiyor mu? Ben Sinan Doğan'ı öldürmek istiyorum ama beni engelliyorlar. Çok mağdurum.
Evet. Sonra mağduriyet, evet.
Gibi, gibi bir mağduriyet. <laughs> Yani, yani.
Yani bu <laughs> benzetme, evet. Yani bu mağduriyeti sonra çözeceğim diye projeler yapıyorsunuz. Evet, e, inciraltı mağdurlarının sorunu çözüldü. Bakın e, Bu sorun burada kalmayacak. Evveliyatı da olduğu gibi. Ee, örneğin şöyle bir tarihsel, İzmir'in tarihsel boyutundan e, bir gezinti yapalım.
Hı hı.
Konak Pier, İzmir Hilton, Kordon'a yapılan altı şeritli, yapılmak istenen altı şeritli otoyol,
O ne ucube projeydi ya. Evet.
e, Basmane'deki Dünya Ticaret Merkezi. Bunlar İzmir'in bağrına saplanan, hani bildik deyimle hançer. E, ve bu hançerleri Sayın Özfatura zamanında yapılan bu hançerleri çıkartmakla uğraşıyoruz hala. Bunu çıkartırken başka sorunlara da yol açıyoruz. İşte e, Sayın e, merhum Ahmet Piriştina döneminde Bayraklı Gökdelen bölgesinin ilan edilmesi korkunç bir hataydı ve bunu etkilerini yaşamaya başladık.
Evet.
Geçen de bir sanayici şey dedi. Yani or- orada o lüks rezidanslarda, lüks e, konutlarda ev alabilecek bir sanayici, ya bunlara kim izin verdi dedi. Ya bırakın hani yoksul halkı e, ev işine e, gitmek için çaba gösteren, o gökdelenlerin arasında o sıkışık trafikte ilerlemeye çalışan sadece bir, bir, sade bir vatandaş da değil.
Yani.
Yani aydın olan, bu kenti seven, bu ülkeyi seven insanlar e, kentin bu şekilde delik deşik edilmesine imar rantlarıyla e, göz yumamaz.
Evet. Evet. Yani.
Burada belki Sayın e, Aziz Kocaoğlu, e, gazeteci Reşat Yörük'ün yazdığı e, Aziz kitabında şunu söylüyor. İmar öyle bir silah ki diyor. Bu çok anlamlı bir cümle. Yani imar silahı. Bu silah e, karşıdakini vurur, döner sizi de vurur.
Evet.
Yani burada e, biraz önce mağduriyet dedik. Yarın bir gün Kemalpaşa Ovası'ndakiler de biz de mağduruz der. Bergama Ovası'ndakiler de kardeşim biz de mağduruz. Bizi de tarım alanından çıkartın. Zaten tarımdan para kazanamıyoruz. Zaten su kaynaklarımız azaldı. Bize, bize de imar verin der. Gün gün zaten hem Ankara'dan hükümet tarafından hem de yerel yönetimler tarafından parsel parsel aslında e, tarım alanları, doğal sit alanları e, kaçak ya da yasal şekilde ilk önce kaçak başlıyor, sonra yasallaştırılıyor, yasallaştırılıyor, ranta açılıyor.
Evet. Evet. Evet.
İşte Urla ve Çeşme Yarımadası'nın hali ortada. Hani sürekli e, bu alanlar e, imara açılıyor. Örneğin bir örnek verelim. E, şu an gündemdeki örneğin e, o Arkas Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Lucien Arkas ve kuzeninin Alaçatı'daki yüzlerce dönüm alanı Ankara'dan doğal tarım alanı e, Ankara'dan imara açıldı. Yine hükümet tarafından, evet, Bornova Erzene Mahallesi'nde e, Çiçekliköy'e kadar olan çok geniş bir alan yine e, imar planları askıya evet alındı.
Merkezden müdahale ediliyor. Evet. Bir vadi orası. Bir vadi orası. Evet.
Yine Urla Yağcılar'da bir inşaat firmasının projesi e, imar planları değiştirilerek tarım alanından ve e, doğal sit alanından çıkarıldı. Bu projeler bir kalemde milyarlarca T L'lik transfer anlamına geliyor. Halbuki Aziz Kocaoğlu döneminde bu kentin iki bin sekiz yılında imar planları yapıldı. Bu imar planları e, sanayi nerede, konutlar nerede, tarım alanları nerede, bütün her şey işaretlendi. Fakat e, sanıyorum onu iki bin sekizdeki planlarla bugünkü mevcut durumu karşılaştırırsak e, ortaya korkunç bir şey çıkacaktır. Yani her tarafı delinmiş, e, rant uğruna e,
Evet, evet. Evet, yani bizim mevzuatı delmek bizde atasporu biliyorsun.
yani, evet,
Yani tabii bizde bir şöyle bir durum da var. Ee, dediğim Bayraklı projesi, daha doğrusu Bar-, Bayraklı'daki yüksek katlı yapılaşma, e, gündeme geldiğinde hemen böyle bir, e, temsili fotoğraflar, illüstrasyonlar yayınlanıyor. İşte bir, e, Bayraklı'nın gökdelenlerle dolu bir, e, hali, Manhattan deniyor.
Manhattan olacak diye.
Ama tabii biz Evet. böyle İzmir'de, e, Türkiye'de de öyle isimler, e, koymayı çok seviyoruz. İşte mesela Salda Gölü için, e, Türkiye'nin Maldivleri deniyor. İşte Erzurum, Erzincan'da bir başka göl için, e, işte Erzincan'ın Salda'sı deniyor. Ama hiçbir yer, hiç kimse kendisi olamıyor. Hep bir yerin başka bir şeysi oluyor. İşte Bayraklı İzmir'in Manhattan'ı oluyor. İşte Salda Türkiye'nin Maldivleri oluyor ama hani Bayraklı niye Bayraklı olmuyor? Hani Salda niye Salda olmuyor? Bir kere Manhattan demekle hani oraya yüksek katlı gökdelenleri koymakla da Manhattan falan olmuyorsunuz. Manhattan olabilmeniz için Central Park'ınızın olması gerekiyor. Manhattan olabilmeniz için, e, Metropolitan Museum'un olması gerekiyor.
Evet.
Manhattan olabilmeniz için Lincoln Center olması gerekiyor. E, anlatabiliyor muyum? Yani Manhattan'ı sadece, e, beton yığını, taş gökdelenlerden oluşan bir ada olarak düşünme aymazlığıyla bakarsanız olaya zaten en baştan dilde, söylemde bu hatayı yapmış oluyorsunuz. Yani, e, bugün Manhattan'da onlarca, hatta yüzlerce belki gökdelen var ve dip dibeler bunlar. Ve bunların hiçbirinin altyapıyla ilgili ciddi bir sorunu yok. Çünkü Manhattan kurulmadan önce orasının yüksek katlı bir yapılaşmaya açılmasının öngörüldüğü ortaya konmuştu. Yani yüz yıl, belki yüz elli yıl önce. Manhattan'da şehir yapılmadan altına metro yapıldı. Onun üzerine şehir yapıldı.
Evet.
Hani caddeler çizildi, e, boş arazinin üzerine caddeler çizildi, metro istasyonlarının yerleri belirlendi, parselasyon yapıldı. Ondan sonra orada bir yapılaşma gerçekleşti. Yani, e, gökdelen koydum, Manhattan oldum diye bir şey yok.
Evet. Burada belki e, yani Demirel'in e, sözü aklıma geliyor. Süleyman Demirel'in sözü. Millet plan değil pilav istiyor. De- Demirel Türkiye'nin en popülist, popülist liderlerinden birisiydi ve seçimleri hep böyle kazandı.
Evet.
Millet plan değil pilav istiyor.
Dün de onu hatta e, bir o toplantıda bir e, arkadaş sohbetinde söyledim.
Evet. Evet.
Gelmiş geçmiş en büyük popülist liderdir diye.
Burada belki bir şeye daha değinmek gerekiyor. Bir iddia ama sanıyorum Türkiye'nin ulusal rantları e, iktidar tarafından e, kontrol ediliyor. Yerel rantları da sanıyorum C H P'li belediyeler tarafından. Böylelikle herkes e, kendi mahallesinde mutlu. Ama bu yaratılan rantlar, yani doğanın, e, tarım alanlarının, e, su kaynaklarının aleyhine şekilde yaratılan bu kaynaklar hem toplumun huzuru, e, sağlıklı yaşaması, temiz hava e, teneffüs etmesi için e, ona engel oluyor.
Hı hı. Evet.
Hem de toplumun kaynakları betona gidiyor. Yani bugün e, bir sanayici, bir iş insanı elli milyon T L yatırımla fabrikasını genişletecek, yeni fabrika kuracak, yeni iş imkanları yaratacak e, yerine gidiyor elli milyon T L'ye villa alıyor. Yani ülkenin zaten kıt olan sermayesi, kaynakları taşa, toprağa e, yatırılıyor. Hem doğa katlediliyor hem de ülkemizin e, ihtiyaç duyduğu üretici, verimli sermaye e, ölü alanlara e, aktarılıyor. Bunun dünyada, aslında dünyada da böyle bir trend var. E, geçtiğimiz günlerde Netflix'te yayınlanan Toxic City e, filminde de e, bir işçi kasabasının, hem de İngiliz İşçi Partisi tarafından yönetilen işçi kasabasının rant uğruna e, eski sanayi tesislerindeki e, radyoaktif atıkların e, nasıl e, ilkel şekilde taşındığını, toprağa gömüldüğünü ve orada doğan çocukların sakat doğduğunu anlatan bir örnek alınacak bir e, film. E, ve buradan İşçi Partisi'ndeki yozlaşmayı, yani bir zamanlar işçilerin sesi olan e, İşçi Partisi.
Bütün C H P'lilere Netflix'teki Toxic City filmini izlemelerini önerelim o zaman.
Evet.
<laughs> Ben, belki bir şeyler çıkarırlar.
Evet, yani orada belki belki kendilerini de görebilirler. Ee, burada bir seslenişimiz de şey olsun, e, T M O B kökenli olup da belediyeye transfer edilen kadrolar
Ha, harika bir noktaya değiniyorsun şu anda.
ve belediye başkanları.
Evet.
Şimdi e, T M O B bir muhalefet örgütü. Yani iktidara da e, muhal şeyde e, yerel iktidara da merkezi iktidara da e, bilimden yana karşı çıkması gereken bir örgüt. Ama bunun e, T M O B'un bazı kadrolarının e, belediyeler al- alınarak pasifize edildiklerini de görüyoruz. Hani e, burada ismini anmayacağım belediye başkanları ilkeleri için belediye başkanı olmadılar. Belediye başkanı seçilmediler. İlkelerinden vazgeçil, vazgeçtikleri için belediye başkanı oldular.
Yani hayat ilkelerinden vazgeçmeyi vaat ederek.
E, evet.
O evet.
Dolayısıyla C H P'li belediyelere de şöyle seslenelim, belediye başkanlarına: T M O B'un üzerine gelmeyin, ona ihtiyacınız var. Yani bu toplumun, sizin seçmenlerinizin T M O B'a ihtiyacı var.
Ee, şimdi burada e, ekonomiyi bitirelim yavaş yavaş e, istiyorsan. Var mı başka notun bu arada? Yani onu aktarmadan.
Yani İnciraltı meselesinin bir boyutu da, korkutan bir boyutu da e, İzmir'in çılgın projesi olarak nitelendirilen e, Körfez geçiş projesinin de gündeme getirecek olması. Düşünün, imar açıldı İnciraltı.
Hı hı hı. Evet.
Karşı tarafta da Kuş Cenneti, e, Çamaltı Tuzlaları ve Kuş Cenneti var. Şimdi çünkü bunlar bir yerde durmayacak. Ya kardeşim, İnciraltı'na sağlık merkezi yaptık.
Tabii.
İşte termal tesis yaptık. Yok otel yaptık. Yok bilmem ne yaptık. E bunun geçişi nerede? Hemen köprü gündeme gelecek. Şimdi bu hafta Sayın İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı büyük bir başarıyla bir milyar T L yatırımla Körfez Arıtma Projesi'nin, Büyük Kanal Arıtma Projesi'nin dördüncü fazını hayata geçirdi.
Evet. Nihayet evet.
E, ama senle de gördük e, bugün Körfez hala kahverengi bir koku.
Kahverengi bir İzmir, İzmir Körfezi ile karşılaştık. Bir koku.
Evet. Şimdi biz Körfez'e milyar lira para harcıyoruz. Onu kurtarmak için elimizden geleni tırnak içinde yap, yapmaya çalışıyoruz. Ama dönüp hemen Körfez'in kıyısındaki bir alanı, yeşil alanı imara açıyoruz. Arkasından bunun o e, üst kö- köprü projesi takip edecek. Köprünün ayakları ister üstten getirin, ister alttan getirin. Körfez'deki sirkülasyonunu, İzmir Körfezi'ndeki sirkülasyonunu e, çok zarar verecek. Bir de öbür ayağını düşünün. Karşı taraftaki ayağı. Oranın da e, imara açılması gündeme gelecek. İşte e, bu da yeni bir felaket anlamına geliyor.
Ee, şunu söylemek istiyorum. Bu arada e, silsileyi çok güzel sıraladığını söylemek istiyorum. Hani e, gerçekten bir sonraki aşama ne olacak, bir sonraki aşama ne olacak? İşte adım adım e, gerçekten buraya gidiyor.
Evet.
E, valla belirtmek istediğim benim de bir şey var. Bilhassa e, izleyicilerimiz için. Şimdi biz burada e, Ekoanaliz programında iki gazeteci olarak çıkıyoruz, konuşuyoruz. Hükümetin ekonomi politikalarına eleştiriler getiriyoruz ve e, gelen yorumlara baktığımızda da hani e, bizim e, belirli bir partiyi e, savunan e, insanlar olarak burada çıkıp konuştuğumuz e, şeklinde yorumları da görüyorum, karşılaşıyorum. İşte galiba bu program bu işin böyle olmadığını, bizim hiçbir partinin adamı olmadığımızı, hiçbir yerden fonlanmadığımızı e, ve gerçekten e, ülkenin, kentlerimizin, e, dünyanın, gezegenin menfaati neyse kendi gördüğümüz çerçeve itibariyle onu savunduğumuzu, yani yeri gelir A K P'nin ekonomi politikalarını eleştiririz, yeri gelir C H P'nin işte bu imar politikalarını eleştiririz. Ee, kimi haklı gördük burada? Ee, Türkiye Mimar Mühendisler Odası Odaları Birliği'nin yaklaşımını haklı gördüğümüzü ifade ettik. Yani A K P'ye sen de doğru noktada değilsin diyoruz, C H P'ye sen de doğru noktada değilsin diyoruz bu noktada. Bilimden yana, e, gezegenden yana, e, topraktan, havadan, atmosferden yana, hayvanlardan, canlılardan yana e, bir duruşumuzun olduğunu, hiçbir partiye özel olarak düşmanlığımızın, hiçbir partiye özel olarak sempatimizin olmadığını da galiba bu programla da ortaya koymuş olduğumuzu düşünüyorum.
Hayvanlardan yana.
Hani bu tarz e, düşünceler, düşüncelere sahip olan seyircilerimizin e, içinde böyle bir notu düşmüş olayım. Çünkü gerçekten hani e, çok üzerinde durmuyorum desem de e, zaman zaman içerliyorum böyle yorumlara. E, ben de bunu ifade etmek istedim. Sinan, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
E, aslında bugün e, yerel dediğimiz gibi başlangıçta hani yerel bir meseleyi konuşuyor gibi olduk ama aslında e, evrensele bile, evet.
Evrensele bile gittik. Yani İngiltere'de yaşanan o e, gerçek bir öyküye de dayanıyor ve şu anda da yaşanmaya devam ediliyor.
Evet, yani
İnsan sağlığı hiçe sayılarak e, inşaat projeleri, imar rantlarıyla e, herkes köşeye dönmeye çalışıyor.
evet, Aziz Kocaoğlu'nun dediği gibi imar önemli bir silah ve e, yanlış ateşlerseniz birilerine vurabilirsiniz, birilerini indirebilirsiniz. Çok dikkatli kullanmak gerekiyor çünkü insan, çevre, canlılar, e, gezegenimiz söz konusu. Bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki hafta Ekoanaliz'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.